Nikahınızın altında yaşayan kadınların namaz kılmamalarından sizi mesul tutacağım. Rağbet. Öyleyse mücadele ediniz. Vehcuruhunne fil medaci'i. Namaz kılıncaya kadar, başını bacağını örtünceye kadar, tesettür altına girinceye kadar, nikahınızın altında bulunan kadınlarla aynı yatakta yatmayın, yataklarınızı ayırın diyor Allah-u Teala. Rağbetinizi anlayayım bana hele. Namaz kılmayan açık saçık kadınlarımızla aynı yatakta sarılıp yatarsanız ikinizi de cehenneme odun yaparım diyor Allah-u Teala. Hani senin rağbetin Allah'a? Demek ki hanımına gösterdiğin rağbet Allah'tan fazla oluyor senin. Daha ne diye Regaib Kandilini kutluyorsun sen? Sana ne Regaib Kandili'nden? Senin rağbetin Allah değil ki. Öyleyse. Bakın Regaib Kandil'in hangi açıdan ele alıyoruz biz? Öyle alışılagelmiş efendim çıkıp da işte üç beş tane mevlidçi bir gürültüyle, bir nameyle, bir terennümat ile Regaib Kandil'ini savmanın zamanı geçti. İnanmıyoruz böyle şeylere biz. Regaibi iyi anlayacağız. Rağbet nedir? Hazreti Muhammed Mustafa kimdir? İyi anlayacağız. Dünyanın en büyük inkılabını yapan zat. Dünyada şirki kaldıran peygamber, dünyada zulmü kaldıran peygamber, eşyadan ve maddeden koparıp kainatın rağbetini Allah yapan peygamber. Bir takım mevlid nagamatıyla savamazsınız bunu. Kabul etmez benim yüreğim bunu.